Senden kopmak bana zor gelse bile, bu duyguyu senden saklayacağım. Gelişin mutluluk vermiyor bana. Artık yollarına bakmayacağım. Artık yollarına bakmayacağım. Bir emanet gibi geldikten sonra yanımda olmanın ne anlamı var? Yalan olduğunu bildikten sonra, bildikten sonra, bildikten sonra sana inanmanın ne anlamı var? Sana güvenmenin ne anlamı var? Seninle olmanın ne anlamı var?